Türkiye'nin en yüksek ikinci dağ konumunda olan Cilo Dağı, 4135 metre yüksekliğiyle hakikaten görkemli ve özel bir dağ. Çünkü o dağ bünyesinde yaklaşık 20 bin yıllık bir geçmişe sahip buzulları barındırıyor. Şüphesiz özellikle son 50 yıldır ama yoğun olarak da son 10 yıldır bu küresel iklim değişikliğinden kaynaklı, yani küresel ısınmanın bir sonucu olarak ortaya çıkan bu ısınmaya bağlı olarak bütün dünyanın farklı bölgelerinde yaşanan ısınma ve beraberindeki o buzullardaki erime burada da kendini göstermiş ve buzullar her geçen yıl maalesef alan kaybederek küçülüyor. Tabii alan kaybederek küçüldüğü görünür olan kısmı. Ancak diğer taraftan buzullar sadece yüzeyden alan kaybetmiyor. Buzullar yerden de, yani iç kesimlerden de erime sürecine tabiler. Dolayısıyla o akan akarsular, o erime süreci sadece yüzeyde yaşanmıyor. Buzulların içinde, yani o 50-100 metre derinliğindeki o buzulların iç yapısında da benzer bir erime süreci var. Yani biz buzullara baktığımızda aslında gördüğümüz yer tamamen buz kütlesinden oluşan bir yapı değil. İçi boş, çoğu yerde işte 50 metreyi belki daha fazla derinlikte boşlukları içeren ve tabanı tamamen boş Akarsuların aşındırdığı o erimenin meydana getirdiği çukurlarla dolu. Dolayısıyla o yüzeylerde hareket etmek, o yüzeyde gezinmek kesinlikle ciddi bir risk. Bundan yaklaşık 15 gün önce aslında benzer bir açıklamada da bulunmuştuk. O bölgede özellikle doğa severlerin, bu grupların, derneklerin yani buzulları görmek için yapmış oldukları bütün o aktivitelerin aslında çok tehlikeli olduğunu, iki açıdan tehlike olduğunu ifade etmiştik. Bunlardan bir tanesi oradaki buzulun yapısına verdikleri zarardı. Çünkü bu buzullar doğa harikası. Doğa harikası bir buzulun bu şekilde insanların yüzeyde gezinerek o ayaklarındaki aşındırma, o erimeler sonucu oluşan o yapıdaki incelmelerin kırılmasıyla o derin vadilerin sayıca artması ve buzulun erimesini hızlandırması var. Ama diğer taraftan aslında en önemli risklerden bir tanesi de insan hayatı. Çünkü bu buzullar yüzeyde sağlam gibi görünürlerken o alt boşluklarda tabanda yaşanan erime süreci aslında hiç de o buzulların güvenli olmadığını, o yüzeyde yaşanacak bir kırılmanın o yüzeyde yürüyen, işte orayı deneyimleyen insanlar için ciddi bir tehlike yarattığı anlamına gelir ki işte yakın zamanda da benzer bir durum yaşandı. Yani aslında çok ince tabakanın olduğu yerler var. Aşağıda da korkunç vadiler oluşmuş. Yani buzulun erimesiyle büyük çukurlar, derin vadiler oluşmuş. Dolayısıyla o vadilere düşmek kesinlikle çok ciddi bir risk, işte Allah korumasın ama çoğu zaman da ölümle sonuçlanabilecek riskleri beraberinde barındırıyor. Çünkü orası çok soğuk her şeyden önce. Ayrıca orada buzulların erimesiyle oluşmuş bir göl yapısı da olabilir. Yani dolayısıyla bütün bunlar insan hayatını çok ciddi riske atıyor. Yapmamız gereken şey o buzullar iki açıdan müdahale etmek. Bunlardan bir tanesi o alanları tamamen bu doğa severlerin ya da merak eden, gezmek, görmek isteyen insanların evet kullanımını açabiliriz ama buzulların üzerinde yürüyerek değil. Uzaktan görsel fotoğraflar çekerek ya da gözlem yaparak deneyimleyebilirler. Bu şekilde izin verilebilir. Bu hem buzulların geleceğe taşınması, çünkü orası dediğimiz gibi bir doğal miras. O doğal miras sadece bizim de değil, bütün dünyanın. Sadece bizim hakkımızda değil, bütün dünyanın. Şöyle bakmak lazım. Yani buzulların bu uzun yıllık zaman dilimi içerisinde her geçen yıl daha fazla eridiğini görüyoruz. Dolayısıyla bu mevsimde yüzeyler, yani son yıllarda giderek her yıl alçalan, yani o yüzey parçaları, o derinde aşınmalar kesinlikle oradaki bu yaşanan, yani o kırılmaların sayıca artmasına neden olacaktır. Yani bu bugün Belki bir iki tane yüzey kırılmasıyla ama önümüzdeki yıllarda bu süreç tekrar hızlanarak devam edecek. Yani biz o buzulları maalesef sürekli alan kaybettiğine, yok olduğuna tanıklık edeceğiz. Güneye bakan yamaçların çoğu kısım büyük ölçüde eriyecek, yok olacak. Ama kuzey yamaçlarda kalan buzullar belki korunabilecek ve korunması gerektiğini düşünüyorum. Yani onları bir şekilde bizim korumamız gerekiyor. Geleceğe bir miras olarak aktarma için katılıyor. Örneğin İtalya'daki o buzul örtüleri gibi. Yani bizim de benzer bir şekilde bu alanları korumak, tekrar ediyorum, hem kendi insanlarımız hem de aslında dünya insanları için, bütün insanlık için koruyarak geleceğe taşımalı ve insanlar bundan 20 yıl sonra, 30 yıl sonra kalıcı buzul nedir? Bir dağın tepesinde, zirvesinde nasıl bir şeydir sorusuna cevap ararlarken Cilo'yu ziyaret etmelerini sağlayabiliriz.
Düşen arkadaşlar şu yarıktan düşmüşler. Şuradan şöyle aşağıdaki ulaşmaya çalışacağım. Ama değilse şöyle şu çatlaklara falan ya da şu araya falan düşmüşse çıkarabileceğim bir durum değil. Tek başıma çıkarabileceğim bir şey değil. Bir ekiple en azından.